Merhabalar, ben Taner. Umarım afiyettesinizdir. Bugün yine İsa Mesih'in yeniden dünyaya gelişi konusu hakkında bir paylaşımda bulunma niyetim var, kısmet olursa. İsa Nasrullah, Havariler Ensarullah'tır. Geçen videolarda İsa'nın Nasrullah olduğunu açıklayan iki tane video paylaşmıştım. İsa'nın hem isminin manasının hem de Nasıralı olması dolayısıyla Nasrullah olması, İsmi de kendisi Allah'ın yardımı demek. İsa kelimesi, Yeşua kelimesi Allah'ın yardımı, Allah'ın kurtarması demek. Şimdi bunun yanında yine Kur'an'da son vahide, Rabbimizin Ahmet Resul'e göndermiş olduğu son vahide bu Nasrullah ile İsa'yı ve İsa'ya inanan kesimi birleştiren, bu kelimenin ona ait olduğunu tasdikleyen bir ayet daha paylaşacağım. Ve bundan sonra yine bu ayetin geçtiği ve bir elçiden bahsedilen bir ayet var. İnşallah onu da birazcık bir kısmını göreceğiz bugün, nasip olursa. Evet, demiştik ki İsa isminin anlamı Nasrullah'tır. Yeşua isminin İbranice'deki karşılığı Allah'ın yardımı, Yehova'nın yardımı, Yehova'nın kurtarması ve bunun Arapçadaki karşılığı da Nasrullah'tır. Allah'ın yardımı. Ve aynı şekilde de Nasıralı olmasıyla da İsa Nasrullah'tır demiştik. İsa Mesih'e hakiki manada tabi olanların, İsa Mesih'e hakiki manada tabi olanların ismi Nasrullah, topluluk ismi ise Ensarullah'tır. Evet, kişisel manada Nasrullah, topluluk olarak da onların aldığı isim Ensarullah'tır. Bunun karşılığı yine son vahiyde vardır. 3. surenin 52. ayetinde Rabbimiz İsa Mesih'ten bahsederken ve onun o misyonundan bahsederken şunu buyurmaktadır. İsa onlardaki inkarcılığı sezince, ona inanmayanlardaki, Allah yolunda bana yardımcı olacaklar kimlerdir diye sormuştur. Ensari, yani benim yardımcılarım. Ensari, çoğul. Nasır kelimesinin çoğulu ensardır. Benim olunca da ensari oluyor. Yani benim yardımcılarım kimlerdir? Havariler de ona biz Allah yolunun yardımcılarıyız. Yani nahnu ensarullah. Eğer orada bir kişiden bahsetseydi orada şunu diyecekti. Ene Nasrullah, fakat orada nahnu bir gruptan bahsettiği için nahnu ensarullah diyor. Dolayısıyla İsa Mesih Nasrullah ve onun etrafındakiler de Ensarullah'tır.
Rabbimiz bunu çok açık bir şekilde tasdik üstüne tasdik ediyor. Değişik ayetlerde İsa'nın Nasrullah olacağı ve onun tekrar geri geleceği çok açık bir şekilde görülüyor. Evet, havariler ne dediler? Biz Allah yolunun yardımcılarıyız, bizler Nasrullah'ız dediler. Mesihi bir ruhla her birimiz bir Mesihmiş gibi. Bizim davamız kendi Mesihiyetimizi ilan etmek değil. Allah zaten Mesih'in kim olduğunu zaten çıkartacak. Dava bu değil. Dava Allah yoluna yardımcı olma ve muvahhidliğin, İbrahim'in Hanif din anlayışının bütün dünyaya yayılma davası. Dava bu dava. Dolayısıyla her bir Mesih'in, Mesihi misyonuna inanan her kişi ve bu davaya gönül bağlayan her kişi de aynı Mesih gibi Nasrullah'tır. Allah'ın yardımcılarıdır. Allah'a inandık, şahit ol ki bizler Allah'a teslim olanlarız dediler. Müslüman kelimesi Allah'a teslim olmuş demek. İslam Allah'a teslimiyettir. Hem barış hem teslimiyettir. Bir etiket değildir, bir dini bir etiket değildir. Allah'a teslim olmayı ifade eden bir kelimedir. Evet, dolayısıyla 110. surede yani 2. Geliş suresinde mealde tekrar görelim. Nasrullah geldiği, İsa yani Nasrullah İsa geldiği ve gerçek fethin gerçekleştiği ve insanların akın akın Allah'ın dinine girdiğini gördüğün zaman Rabbini an, hamd et ve ona pişmanlığını ifade et. Muhakkak ki o pişmanlıkları bağışlayandır. Ve aynı şekilde 3. surenin 55. ayetinde bu sefer yine aynı Ensarullah'tan bahsediyor Allah. Bir misyondan bahsediyor. Ahiretten önce, kıyametten önce gelinecek ve hanif olan muvahhidlik dini bütün dünyaya yayılacak. Bu yayılmanın önüne geçen insanlar kafir olacaklar. Çünkü kafir gerçeğin üzerine örtmek demektir. Fakat bu kafirler kesinlikle Allah tarafından temizlenecek ve onların üzerine galip olunacak. 3. surenin 55. ayeti Kur'an'ın kehanetidir. Allah şöyle buyurdu. Ey İsa, muhakkak ki ben seni vefat ettireceğim ve kendime yükselteceğim. 2000 sene önce vefat etti ve Allah'a yükseldi. Ruhu yükseldi. Ve ondan sonra ikinci geliş. Ve seni kafirlerden temizleyeceğim. Çünkü Allah yukarıda bir insan vefat ettikten sonra onu temizlemez. Bitti zaten, o dünyada olur. İkinci gelişinden bahsediyor burada. Seni kafirlerden temizleyeceğim ve sana uyanları bizzat sana kıyamet gününe kadar kafirlerin üstünde tutacağım. Sana uyanları. Şu ana kadar İsa Mesih'e bizzat uyanlar hiçbir zaman onun ilk gelişinden beri kafirlerin üzerinde tutulmadılar. Kıyamete kadar üzerinde tutulmadılar. Allah Rabbimiz burada gerçekleşmemiş bir olaydan bahsediyor. Gelecekten bahsediyor. Bu çok açık.
Dolayısıyla burada İsa Mesih, Nasrullah ve yanında Ensarullah tekrar toplanacak. Bu davada benim yanımda kim olacak diye tekrar sorulacak ve insanlar, bunu görmüş insanlar ben bu davaya başımı koydum diyecekler ve tekrar aynı davada, aynı misyonda hareket edilecek. Sonra dönüşünüz banadır. Sonra dönüşünüz banadır. Sadece Kur'an mesajı var burada. Başka hiçbir kitap değil. Sonra dönüşünüz banadır. Yalnızca benim söylediklerim. Başka febi eyyi hadisin ba'dallahu bi ayatihi yu'minun. Bundan başka daha hangi hadis, hangi bilgiyi siz dinler de ona iman edersiniz diyor Allah. Dolayısıyla Allah burada yine aynı şekilde sonra dönüşünüz banadır. Çünkü İsa Mesih'in mesajı sadece Kur'an mesajı olacaktır. Ve o zaman aranızda ihtilafa düştüğünüz şeylerde ben hükmedeceğim. Burada da başka bir olaya, bir ihtilafa işaret var. Şimdilik bu olayı açmayacağım. Nasip olursa ilerideki paylaşımlarda açacağım. Evet, şimdi bir elçiden bahsediyor. 2:214. ayet. 2:214. ayet bir elçi ve İsa'nın gelişinden bahsediyor. Hemen okuyalım ayeti. Yoksa siz sizden önce gelip geçen kimselerin başlarına gelenler size gelmedikçe cennete gireceğinizi mi sandınız? Bunu mu zannettiniz? Onlara şiddetli bela ve sıkıntı dokundu. Hatta elçi ve inananlar Nasrullah ne zaman gelecek? İsa ne zaman gelecek diyecekler. Nasrullah, İsa yakın değil mi? Şimdi şu hatta kelimesi Arapçada iki türlüdür. Bir tanesi oraya kadar anlamına gelir. Bir diğer manası da hatta, bizim Türkçedeki hatta, yani ilave olarak, ayrıca manasına gelir. Evet. Demek ki burada bir elçi var. Elçi ve ona inananlar bir sıkıntı meydana gelecek ve onlar şöyle diyecekler. İsa ne zaman gelecek? Nasrullah ne zaman gelecek? Onlar bunu söyleyecekler. Demek ki bu kıyametten önce bir elçi ve inananlar var. Elçi Resul'dür. Ahmet Resul Hatemen Nebi'dir. Hatemen Resul değildir. Dolayısıyla Ahmet Resul'den sonra başka elçiler de gelmiştir. Rab inananların inancı doğrultusunda gerekli doğrultuda elçiler gönderir. Bir topluluk var, başlarında büyük bir sıkıntı ve bela var ve bu insanlar Nasrullah ne zaman gelecek diyorlar. Bunlar İsa'nın ikinci gelişine inanan bir kesim. İsa ne zaman gelecek? Bunun anlamı budur. İsa'yı bekliyorlar. Böyle bir topluluk var. Bu topluluğun kim olacağı gün ışığına çıkacaktır İnşallah. Ve Allah onlara cevap veriyor. İsa yakın değil mi?
Evet, inşallah onlar da bu ayetin sonunda bu topluluğun İsa'yı görüp görmeyeceklerine dair bir açıklama verilmemiş. İnşallah bu insanlar onun gelişini gözlemleyebilecekler ve onun mesajını kabul edebilecekler. Bu kolay olmayacaktır. İsa Mesih'in 2000 sene önce geldiğinde yine bir elçiyle beraber gelmiştir. Yahya peygamberle gelmiştir. Hatta İsa Yahya peygamberin elinden vaftiz olmuştur. Günahlarını açıklamıştır. Günahlarını veya hatalarını, geçmiş hayatındaki hatalarını dökmüştür. Ve Yahya peygamberin izinden gittikten sonra kendisine risalet gelmiştir İsa Mesih'in. Bunu apokriflerde de kanoniklerde de göreceksinizdir. Ve ondan sonra İsa Mesih bunu ilan ettikten sonra vaftizci Yahya'nın talebelerinin İsa Mesih'i kabul etmeleri kolay olmamıştır. Siz Kur'an'ı da açın bakın. Çünkü İsa Mesih kendilerine helal, haram olan şeyleri helal etmiştir. Yine Allah'ın vahyiyle ve bunu tekrar gerçekleştirecektir. Kur'an'ın izinden çıkmadan bunu tekrar gerçekleştirecektir. Dolayısıyla 2000 sene önceki Yahya, vaftizci Yahya'ya uyanlar da İsa Mesih'in bu mesajına zorlukla bakmış ve sonrasından kabul etmiştir. Aynı şey gerçekleşecektir. İsa Mesih geldiğinde çok farklı şeyler söyleyecek. Ezber bozacak. İnşallah Rabbim bu insanların kalplerini açar ve ruhun üflemeleri istikametinde yönlerini düzenlerler ve İsa Mesih'in yönüne doğru inşallah yürümeye devam ederler. İsa Mesih Kur'an anlaşması, Şalom anlaşmasını alıp bütün ehli kitaba tanıtacak ve etrafında birleşmelerine vesile olacak Mesih'tir, Nebi'dir. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım anlatabileceklerimi açıklayabilmişimdir. Sorularınız varsa lütfen Facebook'tan veya e-mail yoluyla bana iletiniz. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.